Değerli arkadaşlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Abdülaziz Gürbüz. elli iki günde matematik kampına tam gaz devam ediyoruz. Çok temel şeyler öğreniyorsun ama çok güzel matematik temeli atıyorsun. Bakın arkadaşlarım, benim hiçbir çözdüğüm soruya bu sınavda çıkar, bu sınavda çıkmaz diye bakmayın. Hepsinin belli bir mantığı var. Basiti bilmeden asla zoru yapamazsın. Tüm konularda basitten zora gideceğiz. Her soru basit olmayacak. Ben sizlere çıkmış soruların benzerini bile çözeceğim. Sabredin, kolaydan zora gidiyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar video içerisinde bulunan soruları tek tek yazmanıza gerek yok. Zaten videoların dokümanları web sitemde var. Ama soruların çözümlerini mutlaka kendiniz elinizle yazmanız gerekiyor. Çünkü yazarak çalışmak gerçekten kalıcılığı sağlıyor. Bunu her defasında söylüyorum. Ama soruları yazmanıza, vakit kaybetmenize gerek yok. Gerçekten sizleri çok seviyorum ve çok fazla emek veriyorum. Sizlerden isteğim kanalıma destek olmak, abone olmak, videoyu beğenmek, yorumlarınızı da eksik etmezseniz gerçekten çok sevinirim. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Gelin birlikte dersimize başlayalım. Matematikte dört işlem dediğimiz şey toplama, çıkarma, çarpma, bölmedir. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Bakın gerçekten sıfırdan matematik dersinde çok güzel temel atıyorsun. Seni sıfırdan alıp zirveye taşıyacağım. Gerçekten hiç merak etmiyorsun. Peki toplama işlemini bizler nasıl göstereceğiz? Bu şekildeki işaretle göstereceğiz. Mesela sen kırk altı ile otuz iki sayısını toplamışsın. Bunu anlarsın. Lütfen ama lütfen şuna dikkat edin. İster toplama olsun, ister çıkarma olsun, sayılar sağ taraftan itibaren hizalı olması gerekir. Örneğin sen şu an kırk altı ile otuz ikiyi toplayabilirsin. Çünkü sayılar sağ taraftan itibaren hizalı mı? Evet, hizalı. Bak gördüğünüz gibi sayılar sağ taraftan itibaren hizalanmış. O yüzden toplama yapabilirsin. Mesela öğrenciler gidiyor yüz seksen yedi ile yirmi üç sayısını bu şekilde topluyor. Böyle toplama yapamazsın. Neden diyeceksin? Çünkü sayılar sağ taraftan itibaren hizalanmış mı? Hayır, hizalanmamış. Bak burada boşluk var. Peki doğrusu nasıl olacak? Sen yüz seksen yedi ile yirmi üç sayısını bu şekilde toplarsın. Gördüğün gibi şu an sayılar sağ taraftan itibaren hizalanmış. Lütfen buna dikkat edin. Peki bizler toplamayı nasıl yapacağız? Bakın sırayla toplayacaksınız. Öncelikle altı ile ikiyi toplarsın sekiz olur. Şimdi dört ile üçü toplarsın yedi olur. Yani sonucu yetmiş sekiz bulduk. Hemen buradaki örneğe bakalım. Öncelikle sekiz ile beşi topluyoruz. sekiz beş daha on üç yapar. Gidip de buraya on üç yazmayacaksın. on üçün üçünü yazacaksın. Bak on üçün üçünü yazdık.
Elimizde bir varmış. Her zaman el deliği sola aktarırız. Yani biri buraya aktardık. bir altı daha yedi yaptı. yedi iki daha dokuz yaptı. Sonucumuz doksan üçmüş. Hemen buradaki örneğe bakarsak dokuz ile yediyi topladık. on altı oldu. on altının altısını buraya yazdık. Elimizde bir varmış. Her zaman el deliği sola aktarıyoruz. Şimdi bir üç daha dört yapar. dört ile sekizi topla on iki yaptı. Bak on ikinin ikisini buraya yazdık. Elde bir varmış. Hemen el deliği sola aktardık. Şimdi bir iki daha üç yapar. üçü de buraya yazdık. İşte bu şekilde topluyorsun. Arkadaşlarım buradaki örneğe bakarsak sekiz yedi daha on beş yaptı. on beş dokuz daha yirmi dört yaptı. yirmi dördün dördünü buraya yazdık. Elimizde iki varmış. Hemen el deliği sola aktardık. Şimdi iki ile beşi topla yedi yaptı. yedi ile üçü topla on yaptı. Buraya on yazmıyorsun. onun sıfırını yazacaksın. Yazdık. Şimdi elimizde bir varmış. Hemen el deliği sola aktardık. bir bir daha iki yaptı. Buraya da ikiyi yazdık. Sonucumuz iki yüz dört olacak. Lütfen arkadaşlarım şunu unutmayın. Bizler sayıyla sıfırı toplarsak kendisi olur. Yani sekiz ile sıfırın toplamı yine sekiz yapar. Mesela sen otuz iki ile sıfırı toplarsan yine otuz iki yapacaktır. Örneğin sen yüz yetmiş üç ile sıfırı topladın diyelim. Ben sizlere ne dedim? Sayı ile sıfırı toplarsan yine kendisi olur. Yani sonucumuz yine yüz yetmiş üç olacak. Olay bu ya, korkmana gerek yok. O zaman gelin bunlarla ilgili soru yapalım. Öğrencilerin yaptığı hata şu. Hocam ben bu toplamayı yaparken diyor öncelikle elli altı yazarım, sonra beş yüz altmış yediyi yazarım, daha sonra beş bin altı yüz yetmiş sekizi yazarım. Bu şekilde toplarım diyor. İşte bu şekilde toplama yapamazsın. Ben sizlere ne dedim? Sayılar sağ taraftan itibaren hizalı olacak dedim. Ama şu an hizalı mı? Hayır değil. Bak burada boşluk var, burada boşluk var. Peki doğrusu nasıl olacak? İşte buradaki gibi olacak. Çünkü sayılar sağ taraftan itibaren hizalanmış mı? Evet, hizalanmış. O zaman adım adım toplayalım. altı, yedi daha on üç yaptı. on üç ile sekizi topla yirmi bir yaptı. yirmi birin birini buraya yazdık. Elimizde iki varmış. Hemen el deliği buraya aktardık. iki, beş daha yedi yaptı. yedi ile altıyı topla on üç yaptı. on üç ile yediyi topla yirmi yaptı. yirminin sıfırını buraya yazdık. Elimizde iki varmış. Hemen el deliği sola aktardık. Şimdi iki ile beşi topla yedi yaptı. yedi ile altıyı toplarsak on üç yaptı. on üçün üçünü buraya yazdık. Elimizde bir varmış. Hemen el deliği buraya aktardık. Şimdi bir ile beşi toplarsak altı yaptı. Yani sonucumuzu altı bin üç yüz bir bulduk. Cevabımız B seçeneği olacak. Korkmana gerek yok.
Hemen arkadaşlar buradaki soruya da bakarsak bizlere ne diyor? Bir ilde yirmi bir bin sekiz yüz on bir erkek, sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz kadın çalıştığına göre toplam çalışan kişi sayısı kaçtır diyor. Yani iki tane sayıyı ne yapacağız? Toplayacağız. Tabii ki de sen toplamayı bu şekilde yapman lazım. Çünkü sayılar sağ taraftan itibaren hizalanmış mı? Evet, hizalanmış. O zaman gelin adım adım toplayalım. bir ile dokuzu toplarsak on yaptı. onun sıfırını buraya yazdık. Elimizde bir varmış. Hemen eldeliği buraya aktardık. Şimdi bir ile biri topla iki yaptı. iki ile sekizi topla on yaptı. onun sıfırını buraya yazdık. Elimizde bir varmış. Hemen eldeliği buraya aktardık. Şimdi bir ile sekizi topla dokuz yaptı. dokuz ile dokuzu topla on sekiz yaptı. on sekizin sekizini buraya yazdık. Elimizde bir varmış. Hemen eldeliği sola aktardık. Şimdi bir ile biri topla iki yaptı. iki ile sekizi topla on yaptı. onun sıfırını yine buraya yazdık. Elimizde bir olduğu için hemen eldeliği buraya aktardık. bir ile ikiyi toplarsak üç oldu. üçü de olduğu gibi buraya yazdık. Yani arkadaşlar cevabımız otuz bin sekiz yüz olacak. Yani E seçeneği doğrudur. Bunları da söyledikten sonra şimdi gelelim çıkarma işlemine. Bakın bizler çıkarma işlemini eksiyle göstereceğiz. Mesela sen doksan altıdan yirmi dördü çıkarmışsın, sonucu yetmiş iki bulmuşsun. Arkadaşlarım lütfen ama lütfen şunu unutmayın. Bakın bu özel isimler çok önemlidir. Bizler her zaman buradaki sayıya eksilen diyeceğiz. Buradaki sayıya çıkan diyeceğiz. Buradaki sonuca da fark diyeceğiz. Mesela sen buradaki örneğe baktığın zaman eksilen dediğin şey seksen üç sayısıdır. Çıkan dediğimiz şey elli altı sayısıdır. Buradaki sonuca da arkadaşlar fark diyeceğiz. Lütfen bu özel isimleri unutmayın. Peki bizler çıkarma işlemini nasıl yapıyoruz? Yine sırayla inceleyeceğiz. Mesela doksan altıdan yirmi dördü çıkartırsak öncelikle altıdan dördü çıkardık, iki oldu. Şimdi dokuz sayısından ikiyi çıkardık, yedi oldu. Yani sonucumuz yetmiş ikidir. Peki arkadaşlar buradaki çıkarmayı nasıl yapacaksın? üç sayısından altı sayısı çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Böyle durumlarda hemen solundan onluk alıyorsun. Onluk alınca onun üzerine üç ekle on üç oldu. Yani burada on üç varmış gibi düşün. Şimdi on üçten altıyı çıkartırsak yedi oldu. Lütfen şunu unutmayın. Onluk alınan sayı her zaman bir azaltılır. Az önce buradan onluk almıştık ya. O yüzden sekiz sayısını bir azaltıyoruz. sekizi bir azalt yedi oldu. Yani burada yedi varmış gibi düşün. Şimdi yediden beşi çıkardık, iki oldu. Sonucu yirmi yedi bulduk. Buradaki çıkarmayı yaparsak dörtten dokuz çıkmaz. Hemen solundan onluk alıyoruz. Onluk alınca onun üzerine dört ekle on dört oldu. Şimdi on dörtten dokuzu çıkar beş oldu. Az önce ne dedim? Onluk alınan sayı bir azaltılır dedim. O yüzden yediyi bir azaltırsak altı oldu. Yani altıdan ikiyi çıkar dört oldu. Sonucumuz kırk beş olacak.
Peki buradaki örneği yaparsak sıfırdan yedi çıkar mı? Hayır, çıkmaz. O zaman hemen solundan onluk alıyoruz. Onluk alınca onun üzerine sıfır ekle, yine on oldu. Şimdi ondan yedi çıkartırsak üç oldu. Ne demiştim? Onluk alınan sayı bir azaltılır demiştim. O yüzden dördü bir azaltıyoruz. üç oldu. Yani burada üç varmış gibi düşün. Peki arkadaşlarım üç sayısından sekiz çıkar mı? Hayır, çıkmaz. O zaman yine sol taraftan onluk alacaksın. Onun üzerine üç ekle, on üç oldu. Yani burada on üç varmış gibi düşün. Şimdi on üç sayısından sekiz çıkartırsak beş olur. Peki arkadaşlarım onluk alınan sayıyı ne yapıyorduk? Bir azaltıyorduk. O yüzden altıyı bir azaltırsak beş olur. beşi de olduğu gibi aşağıya indirdik. Yani cevabı beş yüz elli üç bulduk. Bunu söyledikten sonra şimdi sizlere çok ama çok önemli iki tane örnekten bahsedeceğim. Bakın bu iki örnek neden önemlidir? Önemli olan buradaki sıfırların, bak buradaki sıfırların dokuza dönüştüğünü görmektir. Peki buradaki sıfırlar neden dokuza dönüşüyor? Şimdi sizlere bahsedeceğim. Adım adım çıkarmayı yapalım. beş sayısından yedi çıkmaz. O zaman hemen solundan onluk alıyorduk. Peki sıfırdan onluk alınır mı? Hayır, alınmaz. Lütfen bunu unutmayın. O yüzden yine sol tarafa gidiyoruz. Buradaki sayıdan onluk alıyoruz. Onluk aldığımız zaman onun üzerine beş ekle, on beş oldu. Şimdi on beşten yediyi çıkartırsak sekiz oldu. Lütfen ama lütfen unutmayın. Az önce bizler sıfırdan onluk alamamıştık. Sıfırdan onluk alınamadığı için dokuza dönüşecek. İşte bu durumlarda dokuza dönüşüyor. Tekrar söylüyorum. Sıfırdan onluk alınamadığı için kaça dönüşüyormuş? dokuza dönüşüyormuş. Şimdi dokuzdan sekiz çıkar bir oldu. Az önce bizler altı sayısından onluk almıştık. Onluk alınan sayı bir azaltılıyordu. O zaman altıyı bir azaltırsak beş oldu. Şimdi beşi de olduğu gibi indirdik. Yani sonucumuzu beş yüz on sekiz bulduk. Hemen arkadaşlar buradaki örneği de adım adım yapalım. dörtten altı çıkmaz. O zaman hemen solundan onluk alıyoruz. Ama sıfırdan onluk alınır mı? Hayır, alınmaz. O zaman bir sola gidiyoruz. Yine sıfır var ama sıfırdan onluk alınamıyordu. Yine bir sola gidiyoruz. üç sayısından onluk almamız gerekiyor. Onluk alınca onun üzerine dört ekle on dört oldu. Şimdi on dörtten altıyı çıkartırsak sekiz oldu. Peki arkadaşlar sıfırdan onluk alınamadığı zaman kaça dönüşüyordu? Az önce bizler sıfırdan onluk alamadık. Peki bu durumlarda sıfır kaça dönüşüyordu? dokuza dönüşüyordu. dokuzdan yedi çıkar iki oldu. Yine aynı şekilde sıfırdan onluk alamadığımız için kaça dönüşüyordu? dokuza dönüşüyordu. İşte bu durumlarda dokuza dönüşür. dokuzdan sekiz çıkar bir oldu. Az önce bizler üçten onluk almıştık. Onluk alınan sayıyı biraz azaltıyorduk. O zaman üçü biraz azaltırsak iki olur. Şimdi ikiyi olduğu gibi indiriyorsun. İşte bu şekilde yapacaksın.
Bunları söyledikten sonra arkadaşlarım lütfen şunu unutmayın. Bizler sayıdan sıfırı çıkartırsak yine kendisi olur. Yani dokuzdan sıfırı çıkar dokuz oldu. Mesela yirmi beşten sıfırı çıkartırsan yine kendisi olur, yirmi beş olur. Mesela sen yüz yetmiş üçten sıfırı çıkartırsan ne olur? Bak sayıdan sıfırı çıkartırsan yine kendisi oluyor. Yani yüz yetmiş üç oluyor. Bunları da söyledikten sonra gelin şimdi sizlere soru çözeyim. Daha iyi bir şekilde pekişsin. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında beş yüz altı sayısından yirmi dokuz sayısını çıkartacağız. Arkadaşlarım adım adım gidelim. altıdan dokuz çıkmaz. Hemen solundan onluk alıyorduk ama sıfır sayısından onluk alınmıyordu. O yüzden buradaki sayıdan onluk alacağız. Onluk alınca onun üzerine altı ekle on altı oldu. Şimdi on altıdan dokuzu çıkartırsak yedi oldu. Ben sizlere ne demiştim? Sıfırdan onluk alınamıyorsa dokuza dönüşür demiştim. O yüzden buradaki sıfır dokuza dönüştü. dokuzdan iki çıkardık yedi oldu. Az önce beş sayısından onluk almıştık. Onluk alınan sayı biraz azaltılıyordu. beşi biraz azaltırsak dört oldu. dördü de aşağıya indirdik. Yani sonucumuz dört yüz yetmiş yedi olacak. A şıkkı doğru. Peki arkadaşlar B seçeneğine bakarsak altı bin dört yüzden altı bin dört yüzden otuz sekiz sayısını çıkartın diyor. Peki çıkartırsak sıfırdan sekiz çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Hemen solundan onluk alacağız ama sıfır sayısından onluk alınmıyordu. O yüzden buradaki sayıdan onluk almamız gerekiyor. Onluk alınca onun üzerine sıfır ekle yine on oldu. Şimdi ondan sekizi çıkartırsak iki oldu. Az önce bizler sıfırdan onluk alamamıştık. Sıfırdan onluk alınamadığı zaman kaça dönüşüyordu? dokuza dönüşüyordu. O yüzden dokuzdan üç çıkartırsak altı oldu. Az önce bizler dört sayısından onluk almıştık. Onluk alındığı için bir azaltıyoruz. dördü bir azalt üç oldu. Şimdi üçü olduğu gibi aşağıya indirdik. Arkadaşlar altıdan herhangi bir onluk almamıştık. Herhangi bir işlem yapmamıştık. O yüzden altıyı da olduğu gibi aşağıya indiriyoruz. Yani altı bin üç yüz altmış iki doğru mu? Evet doğru. Peki arkadaşlarım C seçeneğine bakarsak iki bin yediden kırk dokuzu çıkartın diyor. Bakın iki bin yediden kırk dokuzu çıkartın diyor. Peki adım adım çıkartırsak yediden dokuz çıkmaz. Hemen solundan onluk alıyoruz ama sıfır sayısından onluk alınmaz. Bak yine sıfırdan onluk alamazsın. O yüzden buradaki sayıdan onluk alıyorsun. Onluk alınca onun üzerine yedi ekle on yedi oldu. Şimdi on yediden dokuz çıkar sekiz oldu. Sıfırdan onluk alınamadığı için dokuza dönüşüyordu. dokuzdan dört çık beş oldu. Aynı şekilde buradaki sıfırdan onluk alamamıştık. O yüzden dokuza dönüşüyordu. dokuzu da olduğu gibi aşağıya indirdik. Arkadaşım az önce buradaki sayıdan onluk almıştık. Onluk alınan sayı bir azaltılıyordu. ikiyi bir azaltırsak bir oldu. biri de olduğu gibi aşağıya indirdik. Yani bin dokuz yüz elli sekiz doğru mu? Evet doğru.
Peki D seçeneğine bakarsak üç yüz seksen beşten doksan dokuzu çıkartın demiş. Hemen çıkartırsak arkadaşlarım beşten dokuz çıkar mı? Bak beş sayısından dokuz çıkmaz. Hemen solundan onluk alıyoruz. Onun üzerine beş ekle on beş oldu. on beşten dokuzu çıkartırsak altı oldu. Peki arkadaşlar onluk alınan sayı bir azaltılıyordu. sekizi bir azaltırsak yedi oldu. Yani burada yedi varmış gibi düşün. yediden dokuz çıkar mı? Hayır, çıkmaz. O yüzden hemen solundan yine onluk alıyoruz. Onun üzerine yedi eklersek on yedi olur. on yediden buradaki dokuzu çıkartırsak sekiz olur. Peki az önce üç sayısından onluk almıştık. O yüzden bir azaltıyoruz. üçü bir azaltırsak iki oldu. Şimdi ikiyi olduğu gibi aşağıya indiriyoruz. Yani cevabımızın iki yüz seksen altı olması gerekir. Ama burada iki yüz doksan altı demiş. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. Bunu da çözdükten sonra hemen gelin buradaki soruya bakalım. Yağmur bin üç yüz liraya kazak almış, iki bin beş yüz yetmiş liraya mont almış. Kazağın iki yüz on dört lirasını, montun ise sekiz yüz otuz beş lirasını ödemiş. Buna göre kalan borç kaç liradır diyor. Bakın arkadaşlar, adım adım gideceğiz. Matematik sorularını çözerken verilen ifadeleri görselleştirmeyi bilin. Görselleştirirseniz daha kolay çözersiniz. Yani olduğu gibi soruyu okuyup bırakmayın. Tamam. Mesela kazağın ne kadar borcu kalmış? Hemen buraya yazalım. Bizim kazağımız bin üç yüz liraydı ama biz bu bin üç yüz liranın iki yüz on dört lirasını ödemiştik. O zaman geriye ne kadar borcu kalır? Tabii ki de çıkarma yaparak bulacaksın. Hemen çıkartalım. Sıfırdan dört çıkmaz. Hemen solundan onluk alacağız ama sıfırdan onluk alınmıyordu. O yüzden buradaki sayıdan onluk aldık. Onun üzerine sıfır ekle on oldu. ondan dört çıkar altı oldu. Sıfırdan onluk alınamadığı için dokuza dönüşüyordu. dokuzdan bir çıkar sekiz oldu. Az önce buradaki sayıdan onluk aldığımız için bir azaltıyoruz. üçü bir azaltırsak iki oldu. Şimdi ikiden ikiyi çıkartırsak sıfır oldu. biri de olduğu gibi aşağıya indirdik. Yani kazağın bin seksen altı lira borcu kalmış. Aynı şekilde montun borcunu bulursak normalde montumuz iki bin beş yüz yetmiş liraydı ama biz montun ne kadarlık borcunu ödedik? sekiz yüz otuz beş liralık borcunu ödedik. O zaman geriye ne kadar borcumuz kalır? Geriye kalan borcu bulmak için çıkarma yapıyorsun. Adım adım çıkartırsak sıfırdan beş çıkmaz. Hemen solundaki sayıdan onluk alıyoruz. Onun üzerine sıfır ekle on oldu. ondan beş çıkar beş oldu. Peki onluk alınan sayıyı biraz azaltıyorduk ya, yediyi biraz azaltırsak altı oldu. Şimdi altıdan üçü çıkar üç oldu. Peki beş sayısından sekiz çıkar mı? Hayır, çıkmaz. O zaman solundan onluk alıyoruz. Onun üzerine beş eklersek on beş olur. Şimdi on beşten sekizi çıkar yedi oldu. Onluk alınan sayı biraz azaltıldığı için ikiyi biraz azaltırsak bir oldu. Şimdi biri de olduğu gibi indirdik. Yani montumuzun bin yedi yüz otuz beş lira borcu kalmış.
Peki bizlere toplam kalan borcu soruyor muydu? Evet soruyordu. O zaman her ikisini de toplamamız gerekiyor. Çünkü bizim kazaktan kalan borcumuz bin seksen altı liraydı. Monttan kalan borcumuz bin yedi yüz otuz beş liraydı. O zaman toplam ne kadar borcumuz kalır? Bu ikisini toplayacağız. Adım adım toplarsak altı ile beşi topla on bir yaptı. on birin birini buraya yazdık. Elimizde bir varmış. Hemen buraya aktardık. Şimdi bir ile sekizi topla dokuz yaptı. dokuz ile üçü topla on iki yaptı. on ikinin ikisini buraya yazdık. Elimizde bir varmış. Hemen buraya aktardık. bir ile sıfırı topla bir yaptı. bir ile yediyi topla sekiz yaptı. Şimdi bir ile biri toplarsak iki yaptı. Yani bizim toplam borcumuz iki bin sekiz yüz yirmi bir liraymış. Cevabımız A seçeneği olacak. Bu kadar basit. Bunu da söyledikten sonra şimdi sizlere ödev bir soru bırakıyorum. Lütfen soruyu çözüp cevabını yorum kısmına yazın. Dediğim gibi beni Facebook'tan, Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Videoların dokümanlarına ulaşmak için web sitemden ulaşabilirsiniz. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.